Selamun aleyküm sevgili takipçilerimiz ve takipçim olmayanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan karşınızdayız. ZULA Rekabet oyuncusu arkadaşlar. Bu akşam masamızda sürpriz isimler var. Uzun zamandır olmayan insanlar var. Başta Kadir olmak üzere Berkay, Aykut abi ve Ensar arkadaşlar. Ensar, Berkay ve Kadir. Uzun zamandır yoklar arkadaşlar videolarda. Yani videolarda dediğim Zula'da yoklar. Aykut abi zaten müdavim oldu artık. Her akşam buralarda.
Kadir'e neden o zaman başta dedin? Baş,
Berkay çok uzun süre uzak kaldı arkadaşlar. Gececiydi 2 hafta. Köprüde çalışıyordu.
Menisküs yırtığı vardı abi. <laughs> 2 hafta sahalardan uzak kaldık.
Yırtığı vardı <laughs> arkadaşlar. Yırtmışlar.
Menisküs yırtığı vardı.
<laughs> Aykut abi, Kadir de yok uzun zamandır Zula'da.
Onun da yan çapraz bağları kopmuş.
ne bileyim baştan başta dedi de aklıma kötü şeyler geliyor.
En başta Kadir dedim yani, uzun zamandır gelmiyordu Zula'ya abi.
Evet.
Ensar epeydir yoktu. Ensar bir selam ver bakayım.
Aleykümselam abi. Hastaydım ben ya.
Şey gibi oldu bu. Ensar bir pati ver gibi.
Bu arada arkadaşlar Ensar'ın sağ kulağı duymuyor, öyle oynuyor tek kulakla.
Nasıl ya?
Ensar'a selam ver diyorsun, aleykümselam diyor. Bak o kadar duyuyor işte.
<laughs>
İdare et artık, olsun.
Ama buradaki ince ayrıntıyı yakaladı. Hiç kimse anlamadı. <chuckles>
Ben Ensar kardeşime laf çarpıtmak istemedim ya.
Olsun. Ensar adamdır Ensar.
Çocuğun moralini bozmayın. Tek sınıfçımız o.
Ensar arkadaşın nerede?
Abi o çalışıyor ya. Gececi kaldı o.
O da mı gececi kaldı?
Bak.
Eyvah eyvah.
Bir mağdur daha.
Aynen.
Bir gececi mağduru daha.
<laughs>
Buradan bütün çalışan işverenlere sesleniyorum. Abi şu gece çalışmayı kaldırın. Allah gece çalışmamızı isteseydi kafamıza ampul koyardı.
Bomba bölgelerini koru.
Yapmayın böyle. Allah'a karşı gelmeyin be abi.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz abi. Sen yine saldın kendini.
Abi karşıda Elif var.
O Yener olsaydı bir ihtimal ama Yener yok.
Tamam.
Yener olsaydı iş görürdü.
Kadir abi var.
Kadir
O hoca o hoca. Onun işi
la kısa mı var?
A temiz.
olmaz Elif.
A'yı salın. B'ye gidin.
Elif kim ya?
Adamlar mitte ya. Anana avradı. Adam nasıl kaydı öyle kısa geliyor.
Hop.
Oo, cami önü 2 kişi.
Abi adamlar basmıyor.
Basmayın o zaman.
Biz niye basıyoruz?
Canım 5 ha, ona göre oynayın.
Kısa 2.
Kısa destek Ensar. Sol kulağına koy kulaklığı.
Döneyim mi abi?
Gerek kal, kısa başı var. Artık dönsen de iyi olur.
Bir tane daha var. Vay.
Kim bu bot ya?
Gladio kazandı.
İkisinin de canı 32 kalmış ya.
Bu bot kim?
Demek ki öyle bomba atmışım ki 32 kaldı.
Ensar abi.
<laughs>
Bölgelerini koru.
Spesiyel bizden mi?
Ensar abi.
Aa, hadi canım.
Evet abi.
İnanamıyorum.
İnanmalısın abi.
Abi o adam sniper be. Ona şey geldi.
Adamın kulağı duymuyor abi, normal.
Gene kendi base'i var ha. Cami önü.
Tamam gitme. Kim öldü?
Bizden önemli. O ben. Uzun geldi, uzun uzun.
Nereye geldi oğlum? Düzgün söyle.
Aa uzun geldi. Uzun uzun uzun.
Uzun geldi yolda işte.
İki kişi tam kafadan.
Ya orada adam vardı ben en son baktığımda.
La girdim A'ya.
Girdi girdi.
Of.
Zıpladı kendini.
İkisi de A'da abi.
Uzun giriyor abi.
Ensar koş koş uzun git çabuk.
Spesiyel dikkat et.
Ensar solunda. Kamil sen taciz et, Ensar sniper'la vursun.
Aynen. İkisi de orada bak. Biri
Tamam
Bir kişi
öldü.
bir tane
kaldı.
Devam devam.
paket.
Git üstüne git.
Ensar koş, Ensar koş.
Dur şey,
Le le.
Altta solda.
Alt L L L L canı bir canı bir. Helal.
Helal be.
Zula kazandı.
şurada duran kimdi az önce?
Kendimi feda ettim.
A'ya bakan kimdi?
Nerede abi?
Bomba bölgelerini koru.
Orada A'ya bakan adamın öldüğü yerde birisi öldü.
İkimiz bakıyorduk ya.
Kim o? Ha Kado sen mi öldün? Allah senin cezanı verecek.
He. E dedik ya A'da öldük diye.
Maalesef ki Kado. Bak ben diyorum ya, Aykut abinin eli her zaman ısınık ya.
7. Kapı 7.
Benden ne yedi?
Tamam geri git.
Gelmez o da.
Geldi. Bir daha gelmez.
Spinix abi gir oradan.
Karanlık var.
Karanlık var. Karanlık var.
Snip abi o gösterilmez.
Evet. B'de kim var?
Ben varım.
Tam kafadan.
Aa kapı temiz.
Hasan uzun bak, Hasan uzun bak.
Uzun da Kadir abi var.
Yarayacağız ya bunları.
Karanlık var. Sinip var karanlıkta. Şapkalı olan. Kırmızı şapkalı sinip.
Evet yedi benden Hasan.
Cami önü Kamil. Kendi base'inde yani biri.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Ama adamlara ne oldu?
Ulan buraya gel lan Berkay.
İkiye böldünüz lan adamları.
Berkay adam bırakmıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Yam yam style.
Abi hasret kaldım hasret.
Adam Zula'ya susamış.
Hasret kaldım gülüşüne. Hasret kaldım.
Tamam sen şarkı söyleme.
Tamam sus.
O girdi.
Tamam abi.
B girdi abi. Bir kişi var.
B mi girdi? Neydi?
Ah be duymadım ha.
Mit var. Mit var abi. Kamil abi var kendi.
Mit var mit.
Ay amına koyayım.
Mit var.
Direkt sağda.
City'de City'de.
La öl artık da canım bir kalana kadar ölmüyor ya.
Ya. A'ya girdi. A'ya girdi Kamil abi. Önünden geçti.
Gördüm. Kadir sen B'ye dön, ben A'ya dönüyorum. Anam karanlıkta herif.
Karanlık.
Karanlık var. Biri de A'da. A'daki bir tane yedi benden. Arkam var ha burası.
Ya amına koyayım.
Gladio kazandı.
Löp diye atladı önüme be.
Ensar şey yap. Yüksek sesle söyle bana B'ye
Bence.
Bomba
girerlerse.
Evet Ensar.
bölgelerini koru.
Tamam abi.
Bir de şey hemen görür görmez söyle.
Tamam.
Çünkü bomba falan atıyorum ben. Duymuyorum yani.
Aykut abi sinirlendi.
A temiz.
Yere geldi geldi. Öldü.
Kadir abi 7.
Öldü abi.
Tünel var.
Üstünden yedi abi.
Tamam var var biliyorum üst tünelde.
Ben şu base'lerindekini bir yaracağım.
Alt tünel var.
Ha?
Bir kişi tam
Kamil orada. Kamil dikkat et.
Yatın burada, yatın.
kafadan.
Yatın burada oğlum, aferin.
Öldü mü bu?
Zula kazandı.
Ölür müyüm lan? Yatsınlar orada. Yatın aşağı.
Yatıyorlar ha, dikkat edin aynen.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben böyle yatan bir takım daha görmedim ya.
Herif 0'a 5 oynuyor.
Yatıyorlar ya.
Kasap Hasan iyi kill aldın ha gene ilk oynayışına göre kaç haftadır.
Yatsınlar abi.
Abi vallahi mouse'u elime almadım.
Elin doluydu biliyorum.
Her yerim doluydu.
Abi B var. 5 yerim var.
Daha temiz.
Tünel boş. Aldım bir. Kısa destek ver.
Kısadayım.
Tünelde başka yoktu abi zaten şu anda.
Aa, herhalde bunlar şeyde olabilirler.
Kendi base'i gene ya. Traktör önü.
Traktör traktör Kadir.
Traktör dediniz, ben sola dönene kadar.
Abi nokta info verdim ya. Geliyor Aykut abi.
Ama geç kaldım.
Helal be Aykut abi. Dıldır şak Aykut abi. Şimdi Ensar'dayız. Duf duf. Kendi base'ine dikkatli, oralarda çok oluyor.
Burada. Double'lar arkasında. Kapı arkası. Bekle o zaman şey. Tamam.
İkinizin de canı az abi, hiç basmayın bence.
Basma.
Hani bir mermiyle ikinizi alır o derece.
Ensar.
Yapar mı öyle bir şey?
Ya uzuna gelecek.
Yani M90
Kısa başı bende.
Tamam o zaman. O zaman uzuna gelecek.
kendi base'inden B'ye de dönebilir ama dikkat edin.
Yürüyor şu anda. Çöpün orada.
Çöpün orada mı?
Evet, burnunu karıştırıyor şu anda.
Sıçıyor sıçıyor Ensar, yakala onu. Aha Ensar'ı sıçırttı.
Ayda gördün değil mi abi ya?
Kısa geliyor.
Ensar, Ensar sen
Geçti geçti.
Nereye geçti?
kısa kısa
Kısaya geçti abi.
Kısaya doğru gidiyor abi.
geliyor. Geldi.
Ah siktir be.
Abi hızlı oyna snip adam.
Tabanca.
İşte.
Canım çok az ya.
Gladio kazandı.
Ama çok yavaş oynadın abi.
Keşke tabanca alsaydım. Daha tabancayla hızlı oluyor.
O kadar yavaş oynanmaz.
Bomba bölgelerini koru.
Evet evet.
Gitmeyin şunların üstüne ya. Yatıyor bunlar.
Yatıyorlar yatıyorlar.
Ya temiz.
Şu aslında tünelden girebilse var ya bir kendi base'lerinden dolarsa çok bir sürü arkalar da.
Onlar da öyle düşünüyordu.
Hala yatıyor bunlar kendi beyzi.
Aa düştü. Ama canı az geri kaçtı.
Ya o biri kısa başında biri çöpte, iki kişi birden daldı bana ya. Ayıp denen bir şey var ya. Aykut abi salla bomba salla. Kısa baştan da sallayın. Ensar'a salladılar.
Aferin. Aferin Ensar. Ne işin var burada senin?
Senin arkanı kollamaya geldi abi sana destek için.
Ya ne kollayacak beni?
Kırmızı bandajlı var ya şey. Bor mo mor.
O.
Sen.
A'dan atıyor.
Kısada kısada.
Ya oğlum.
Gladio kazandı.
Ne kısası oğlum?
Ben girdim ben.
Ya ne yaptınız oğlum siz ya böyle?
Bomba bölgelerini koru.
Olur mu abi? Oynayayım abi. Bak oynamaya başlıyorum. İyi izle şimdi bak.
Sizin oynadığınız oyunum ben.
Ne?
Oo, hele şükür maçı bitti geldi.
Konuştu zaten.
Aykut abiyi niye kızdırıyorsunuz?
Aykut abiyle bizim aramızda.
Ya kısa diyor uzundan çıkıyor herif.
Seni hiç ilgilendirmez.
Kamil abinin yalanları ya abi. Normal alış.
Ulan siz de olmasanız ben cennete nasıl gideceğim?
Tabii.
Kısa başı var kısa var dikkat edin.
Kısa mı var kısa başı mı abi?
Tamam bekliyor işte seni bekliyor. Çık diye bekliyor oradan.
Çıkayım mı?
Çıkma.
Ben LoL'e giriyorum ha.
Çöpteymiş herif. Kısa geliyor kısa geliyor. Helal. Çöp var Hasan.
Aa uzun. Geri kaçtı.
Hasan çöp var.
Basmayın basmayın. Herif seni bekliyor işte. Heh.
Bu çöpte biri çöpte biri çöpte.
Çöpte çöpte şey Ensar.
Ölmedi bu abi. Yok ölmemiş.
Saklanıyor.
Ensar kapı dibi gir. Alırsın onu sen. Orada hala. Öldü. Tamam. Kısa başı kısa başı.
Bu da kazabaşı.
Helal. Berkay'a bak.
Zula kazandı.
Orul orul Berkay.
Bomba bölgelerini koru.
Sinirlendirdiler beni burada hiçbir şey yokken akşam akşam.
<laughs> Akşam üstü akşam üstü.
Abi hep canım gidiyor var ya kapıdan geçerken.
Sisleyerek geç.
Kolla beni basayım.
Kafadan.
Ensar.
Bakıyorum abi.
İki kişi lider katili.
Ben girdim abi.
Kendi base'de. İki tanesi de kendi base'de. Girin alırsınız ya.
Ya hay aman abi. Sinip tutuyor.
Ah be, önümden geldi adam.
Berkay ne yapıyorsun abi? Hadi Kadir sen ne yapıyorsun?
Ben Bu.
Karanlık var.
Helal Berkay. Bir tane daha kendi base'i.
Bir daha var.
Bas gösterme.
Karanlık bir tane daha var.
Karanlık değil o kendi base'iydi. Aykut abi.
Yürüyen kim bu altta?
Alttaki Berkay. Ensar.
Ben değilim.
Sen uzuna doğru yönel abi. Kendi base'e dikkat et ama. Sağına. Bunlar uzun girmiş olabilir.
Aykut abi sağına bak sen.
Aynen.
Ya oradaydı Aykut abi, en son haberin olsun. Ama ne yaptı bilmiyoruz.
Uzundan gir abi sen.
Lan!
Karanlık.
Elim çok kötü ya.
Arkan. Sağına geç. Biri sağda koşan kim? Lan sen misin Berkay?
Bir kişi var be.
Ensar.
Ben
Kaçtı kaçtı.
Kendi karanlığında.
Kendi base'i kaçıyor. Kendi base'i.
kendim. Ya anasını ölmedi
Otopark
Nasıl ölmedi lan?
be.
Abi bu nasıl ölmüyor ya?
iniyorum abi ben bekle.
Heh.
Amına koyayım
Abi
Zula kazandı.
götüne bal mı sürdü? Ne yaptı amına koyayım ya?
sana bir şey değil mi? 3-4 şarjör mermiye herif ha.
Vallahi.
Kör kurşuna gitti sonunda.
Yo yo oturtturamadım ben ya. Elim daha çok soğuk.
Bombayı kur ve patlat.
Bilmiyorum abi, ben izlerken çatara çutara değiyordu. Şimdi B sayın abi, B basalım.
Rakipte de bir kişi oynuyor ha.
Sayıyorum. Abi sayamadım. Bir var ama.
Altı yok değil mi?
B giriyor musunuz? B giriyorum.
Yani.
Oo, ağzın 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 iki kişi.
Geliyor arkamızdan geliyor. Ulan Allah cezanı versin.
Ya Kadir B bombada, B bombada adam.
Kısada kısada. Ey, nasıl öldük lan biz?
Abi böyle çok salak oynarsanız
Çok az canı var Hasan onun.
Gladio kazandı.
Çok az.
yani bir bassanız abi. Ben B dedim mi B girseniz abi. B girin abi, o tünelden girmeyenler çıksın oyundan.
Bombayı kur ve patlat.
Mit 7 bomba. Girin abi, geliyorum. Helal.
Aa Kamil be kapıda kapı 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 sağında.
Bomba kuruldu.
Kapının sağındalar.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Oğlum ay amına koyayım ya. Nereden geldi onlar bize de?
Sisten adam görünmüyor ki.
Bir de var.
Üç kişi. Zula kazandı.
Sisten adam görünmüyor kanka sisten.
Kafayı bir çevirdim. İkisi de bana bakıyor amına koyayım.
A basın abi. A basıyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi Speedy Gonzales'ler. Ensar uzundan gir düşür yavrum sen. Patır patır avla lavukları.
Uzun en yakın benim şu an.
Bombalayın ama arkadan.
Yemedi uzun.
O bok yiyen. Aykut abi önünde.
Aa boş gibi.
Ne boş lan?
Gir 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 gir.
Değil değil abi.
Aa bombada simitçi var.
A1 aldım, canım 1. Canım 20 abi, girin. Canım 20.
Abi bir şey göremiyorum ben şu anda.
İki mit var, iki mit var.
Kişi tam kafadan.
Oha be, karanlıktan nasıl vurdu beni?
Aykut abi.
City var, City.
Kurun kurun kurun.
Bir kişi kaldı.
Bunlar mit ya da kısa gelecek ona göre.
Mit öldü.
Hop hop.
Bir kişi kaldı.
Bomba kuruldu.
Ulan kısa gelmiş.
Kısada kısa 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 kısa.
Top sayıyordum. Top sayıyordum.
Ananın amı be.
Kısada kısada.
Aykut abi çok kötü duruyorsun ha. Helal.
Oturuyor.
Zula kazandı.
Ama tabii ki de orada yaşayan bir Ensar var. Ne yapalım? A mı yapalım gene?
Bombayı kur ve patlat.
Ah.
Aa, aa, aa.
Tamam, bir A daha yapalım hadi beyler.
Hadi ben fakeliyorum o zaman bu sefer.
Abi fakeleme, gel bizde işte.
B'ye giriyoruz lan.
Boz.
Ya hep aynı şey yemez. Papaz pilav yemez. Dur fakeleyeyim geleceğim kısadan.
Yedi zaten bir tane öldü.
Öldü abi.
Oo Sinip. Dikkat et kanka, dikkat et Sinip.
Nerede abi?
Alttan giriyorum.
A'da.
Bekleyin.
A bomba, A bomba Sinip. Tamam Hasan zaten.
Alt tünel var.
Öldü abi öldü.
Alt tünel var.
Öldü abi.
Tamam git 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 git. Kur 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 kur.
Ensar sana
Kısayı alın biriniz.
Bir tanesi kısada.
güvenseydim var ya.
Şey kısada diyorum. Alt tüneldeydi pardon.
Bomba kuruldu.
O alt tünelden uzuna geçer. Ona göre oyna.
Bir kişi kaldı.
Abi kısa gelecek galiba. Mid'den döndü.
Canı bir, canı bir geliyor. Canı bir ya. Tapançayla bile alırsınız. İkisi de oraya nasıl bakıyor yam yam gibi.
Gelir.
Asist kralı Zula kazandı.
<laughs> Hoppa yam yam style.
Ben vurdum zannettim.
Dedim ya oğlum kısa da canı bir diye.
Kime denk gelirse.
Bombayı kur ve patlat.
Kim kimi düşürürse. Ya.
A mı B mi?
B B B oynuyoruz.
Döndüm de bundan.
Anam. Abi kimse dönmedi ki, B'ye dönün. Mid'den girin abi. Kaldım ben burada.
Sniper'ım ben ama ne yapabilirsem artık.
Tünel gitseydin o zaman. Aykut abi gir gir gir.
Helal.
Adamım yalnız var ya, üçümüz de pompa.
Git B B B B B B B B.
B'de havuz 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 öldü tamam.
Aldım.
B boş.
Kur kur kur.
B'ye girdiler.
Bıçak deneyelim mi lan?
Bomba kuruldu.
Nerede ikisi de, ikisi de mi orada?
Solda.
Bir kişi kaldı.
Site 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 site.
Sağında Kamil. Tara kanka.
Geçti galiba önünden.
Kamil gördü seni. Tara kanka.
Bıçak atacaktım ya.
Zula kazandı.
Ya siktir ne bıçağı. Adam gördü seni.
Atamazsın bıçak. Adam gördü seni.
Bombayı kur ve patlat.
Bir ateş etti sana.
Tekrar B'ye basıyoruz. Hızlıca B'ye gidin abi gene. Mid'den gelsin iki kişi. Bıçak atmam lazım abi. Bak mid'i sisliyorum, girsin abi. Mid bomba yedi.
B giremezsin. Bombayı koydu adam.
Mid'den gelsin biri. Biri mid'den gelsin.
Oo.
Hasan gir sağımdan.
Bir öldü abi.
Gir sağımdan. Gir sağımdan.
Bir öldü.
Gir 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 Hasan.
Bir dakika bana.
Bir B gel.
Gir lan, bıçak atacağım.
B.
Girin abi, hızlı girin.
Kırık kırık kırık.
Arkanda hemen yanında yanında.
Kırık aldı.
Bir kişi kaldı.
Ya.
İki kişi.
Abi bıçak atacağım diyorum. Gidin diyorum da.
Ya bıçak atacağım diye bizi önden salıyorum var ya.
Kardeşim ben sana gir diyorum. Sen kısaya bakıyorsun, oraya bakıyorsun.
Giremezsin ki, adam tarıyor amına.
Gir diyorum, arkandan geliyor, gir. Video var burada kardeşim.
Beni de sattı.
Abi,
Kısadan geldim. Adam sağ tarafı öldürsen o herifi.
ne yapalım yani?
Ben girmedim ki oğlum, adam B'ye bombayı koydu.
Bıçak atmayayım mı?
Nasıl gireceğim?
Bıçak atacağım diye takım arkadaşlarını satan bir YouTuber. Neyse.
Yalnız hepimiz bir şey olmuşuz.
İyi oyun.
Benden bir yarak olmamış. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar güzel bir video oldu. Ekip sağlam arkadaşlar. Bu ekibi devirmek zor. Ocak kasası geldi, ne verdi? Bakın bundan silah çıkıyor. Sınırsız bir şey çıkar lan.
3 kilo domates. <laughs>
Deste çık. Domates çıksa iyi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Lütfen arkadaşlar abone olalım. Tüm videolarımı izleyin. Valorant, Valorant fark etmez.
O 7500.
Hepsi çok eğlenceli oluyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.